Selam arkadaşlar. Biz bugün Deryagül'ün oyuncaklarına kitap okuyacaktık. Ama Deryagül nerede? Deryagül'ü gördünüz mü siz? Kukuli, Lila, Bebe, Güneş, İpek. Acaba Deryagül nerede? Hadi Deryagül'ü bulalım bakalım neredeymiş, gelsin. Size kitap okusun, olur mu? Aa, Lila bak. Deryagül uyuyor.
<laughs>
Deryagül, Deryagül. Hadi uyan da bize kitap oku, olur mu?
Uyandı.
<laughs> Günaydın Deryagül. Al.
Oo, burada bir şey var.
Ay yavaş yavaş yavaş. İşte Deryagül uyuyakalmış. Biz de gittik onu Lila ile uyandırdık, geldik. Şimdi bize kitap okusun bakalım. Hangisini oku- okuyacaksın Deryagül? Hangisi? Bak burada Beninek var.
Hmm. Hmm.
Sonra Keloğlan var.
Bunu okuyacağım.
Benine'yi mi okuyacaksın? Taylan kurabiye yapıyor var. Bir de Ayşe'nin civcivleri var şurada da. Bunları başka zaman okuyalım, tamam mı? Şimdi Beninek var ya, size onu okusun. Tanıt bakalım önce kitabını güzelce.
O ne biliyor musunuz? Bir varmış, bir yokmuş. Evet zamanlı bir inek varmış. Bu ineğin de sahibi varmış. Bisikleti varmış. Ve sonra da bu sayfa açıyoruz.
Evet, <laughs> sayfaları aç bakalım. Şöyle başlayalım, dur.
Şuraya.
Hı, şimdi ne görüyorsun resimde? Ay çok yaşa.
Bu ineğin sahibi, tamam mı?
Bu bir inek. Bu da ineğin arkadaşı galiba.
Burada bisikleti var.
Bisiklete binmiş. Çiftlikte geziyormuş. Bakalım diğer sayfada ne varmış?
Bak bu köpek kızıyor. Bu da çocuğu inanamıyormuş.
Ya. Başka?
<laughs> Baksana.
Aa, evet.
Süt sayıyormuş.
Süt sağıyoruz oradan. Bakalım bu sayfada.
Aa, yavrusu olmuş.
Yavrusu var, arkadaşları da var değil mi? İneğin bakın bir sürü arkadaşları var. Kahverengi inek var, siyah inek var. Siyah beyaz inek.
Bakın bu da anneleri.
Evet, küçük inek de var. Baksanıza orada buzağı değil mi?
Ey bu dayı var burada.
İneğin yavrusuna ne diyoruz? Buzağı, buzağı diyoruz.
Bu dayı. Bu bitti. Sonra buraya bakıyor.
Bak evet. Burada da ne yapıyorlar?
Bu gemi. Buraya koyuyor. Burada yüzdürüyormuş. Bunları atlıyormuş.
Evet, su içiyorlar değil mi nehirden de?
Evet.
Su içmeleri gerekiyor. Başka?
Şimdi buraya akıra girmişler.
Evet, akıra girmişler. Akırda ne yap?
Bak süt sarmış.
Evet, başka?
Bunlar da uyuyacaklar.
Aa.
Sonra bitti.
Aa, bitti. Beğendiniz mi? Kitabımız bu kadardı işte.
Şimdi şunu okuyacağız.
Ayşe'nin civcivleri şimdi de. Evet, orayı sen boyamıştın.
Uy. Bakın arkadaşlar, buraya ben boyamıştım.
Evet, Deryagül orayı sulu boyasıyla boyamış. Bu kızın ismi neymiş?
Ayşe'nin civcivleri.
Ne yapıyorlarmış bunlar?
Bunlar otlu, bunları otluyorlar.
Hı.
Sonra siz de uyuyacaklar.
E ya. Akşamlar okuyalım Deryagül, bebeklerin uyusun. Biz çok okuduk bunu ama size hiç okumamıştık değil mi? Kukuli, Lila, Güneş.
Aa, burada ne? Burada ne yazıyormuş?
Ne yazıyor?
Ayşe'nin civcivlerini oku.
Diğer sayfayı aç bakalım, orada ne yapıyor Ayşe?
Bakalım. Ayşe ne yapıyor? Anne, anne demiş.
Hı.
Ben sabah evinde yok. Kümeste.
Aa, beyaz tavuk kaybolmuş. Ee, başka diğer sayfayı aç bakalım.
Bakalım gelmiş mi? Gelmiş.
Beyaz tavuğu buldu. Beyaz tavuğun.
Bakın civcivleri olmuş.
Ay, çok güzel.
Büyümüşler. Bak onlar su vermiş.
Evet, onları besliyor değil mi?
Yumurta. Bak burada da yumurtalar var.
Evet.
Yumurta. Çünkü yumurta büyümesini yapıyorlar. Anne demiş. Efendim
<laughs>
demiş. Tavuk kümesi yok demiş. Aa, sonra bu da Ayşe taşın üstünde oturuyor.
Civcivleri seviyor değil mi?
Evet. Bak yatmış.
Evet. Ama çok üzgün. Neden üzgündü Ayşe burada? Bakar mısın? Ayşe çok üzülmüştü Deryagül. Neden üzülmüştü?
Yağmasını kapatamadığı için.
Öyle mi dersin?
Hı hı.
Ayşe odasını ve kıyafetlerini toplamıyordu. Her gün civcivlerin yanına gidiyordu.
Bakalım toplamamış mı? Yatağını düzeltiyor.
Evet, artık annesi diyor ki Ayşe'cim diyor, yatağını ve odanı toparlamazsan bir daha civcivlere gidemezsin diyor.
Bakın.
Ayşe de topluyordu değil mi?
Evet.
Tamam.
De.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz arkadaşlar.
Anne, bunu da okuyacağım.
Annem. Bir hoşça kalın der misin?
Hoşçakalın.
<laughs>